Evet, Aydın'da on dokuz yaşında engelli bir genç kızın hikayesine gideceğiz. Şimdi reklamlara gitmeden duyurmuştum. O genç kız iddiaya göre beş yaşında kendisine çarpan araba yüzünden ne yazık ki engelli duruma düştü ve görüyorsunuz babası sırtında taşıyor genç kızı. Babası sırtında yıllarca adliyeye gidip geldi bu halde. Kızının hakkını aradı. Ona çarpan arabanın sürücüsünün cezalandırılması için. Ama ömrü bu genç kızın davanın sonucunu görmeye yetmedi ne yazık ki.
Burada vatandaş olarak on altı sene çocuğumu sırtında gezdirdi, hak ve hukuku mahkeme kapılarında ararken çocuğum bugün vefat etti, hakkını kimde soracağım?
Tam da söylediği gibi birlikte geçirdikleri yıllar adalet peşinde tıpkı bu fotoğraftaki gibi geçti. Ama on dokuz yaşındaki engelli Hediye artık yok. Aradığı adaleti bulamadan hayata gözlerini yumdu. Aydın Buharkent'te yaşayan Demirpolat ailesinin kızıydı Hediye. Talihsiz genç kıza henüz beş yaşındayken araba çarptı.
Şurada çarptı. Çocuğum şurada çarptı, ta şuraya attı.
O kazadan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. İddiaya göre Hediye o kaza yüzünden felç geçirdi, bedensel ve zihinsel engelli kaldı.
Çocuğum orada gölgede oyun oynuyordu. Burada çarptığı gibi kaçtı bir de, üstelik insanlık ölmemiş ya. Bir sahip çıkar, bir al hastane yetiştir yani.
Demirpolat ailesi kızlarına çarpan sürücü hakkında iki bin yedide tazminat davası açtı. sekiz yıl süren dava hala sonuçlanmadı. Baba Demirpolat bu süreçte tam yetmiş üç kez duruşmaya gitti. Üstelik evlerinden kırk beş kilometre uzaklıktaki Nazilli Adliyesi'ne kadar engelli kızı Hediye'yi sırtında taşıyarak. Aradıkları adaleti bulmaya ne yazık ki Hediye'nin ömrü yetmedi. Engelli genç kız hayatını kaybetti. Gözü yaşlı anne kızına aldığı yılbaşı hediyesi paltoya sarılarak ağladı.
Dün aldılar hediye olarak, yılbaşı hediyesi diye, bugün giyecekti, giymedi bak. Giymedi, öldü.
Hediye son yolculuğuna uğurlandı. O artık yok ama ailesi onun sonucunu göremediği dava için on Şubat iki bin on altıyı bekleyecek.
Evet, ne diyebiliriz? Allah ailesine sabır versin. Hediyeye rahmet eylesin tabii ki diyeceğiz. Zaten suçsuz günahsız gitti bu dünyadan.